Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ugur Erol, Yeni Dünya YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün evrimle ilgili konuşma yapacağız. İslam'da yeri nedir? İslam'la örtüşüyor mu? Evrimin gerçekliliği var mı evrim diye bir şey? Bunu konuşacağız. Tabii ben burada formlardan, ara formlardan bahsetmeyeceğim. Ya zaten onlara girdiğimiz zaman konuşmalar saatlerce sürüyor, dakikalarca sürüyor. Ben burada çok kısa bir evrimi açıklamasını yapmaya çalışacağım. Anlaşılır bir biçimden, herkesin anlayabileceği bir şekilde. Şimdi evrimin kelime manası zaten evreden geliyor. Evre evre, evreleşmek. Kısmen böyle merdiven gibi. Devamlı olarak bir gelişme. Evrimin manası bu. Baktığımız zaman hakikaten hayatımıza, yaratılışa baktığımız zaman zaten bazı şeyler kısmen oluyor. Tohum işte filiz oluyor, filiz ağaça dönüşüyor, oradan meyve çıkıyor. Yani böyle direkt olarak önümüze hiçbir şey gelmiyor. Bu bakımdan evrime biraz daha mantıklı bakabiliyoruz. Değil mi? Dinozorlar mesela milyonlarca yıl sonra ne oluyor? Petrol oluyor. Ya bu da bir evrimleşmedir, evre evredir. Zaten Nuh suresinde sanıyorum şöyle bir ayet var. Sizi diyor o çeşitli merhaleler halinde yarattık. Yani kısmı kısmı, ne bileyim yani anne karnında oluşumuzu, ete ve kemiğe bürünmemiz hep kısmendir. Hatta bakıyoruz işte bebeklik, çocukluk, delikanlılık ve yaşlılık hep devamlı evreler halinde merhale merhale bir yaratılışımız var. O yüzden evrime biraz daha mantıklı bakıyor olabiliriz. Değil mi? Yani bir de tabii ki bizim anlaşamadığımız nokta maymundan gelip evre evre insan olduğumuzu açıklıyorlar. İşte burada bir sıkıntı doğuyor. Bunun ne derecede doğru, ne derecede yanlış olduğunu konuşmamız lazım. Şimdi baktığımız zaman bu evreleşme olayını Darwin'den bir sene evvel Ebu neydi? Caiz, evet, Ebu Caiz, Basralı El Caiz ortaya atmıştır. Bundan 1000 sene evvel, evet 1000 sene evvel böyle bir konuyu ortaya atmıştır kendisi. Şimdi baktığımız zaman acaba biz hakikaten maymundan mı evreleştik yoksa Adem Aleyhisselam'ın yaratılışından mı geldik? Şimdi baktığımız zaman biz diyor ayetlerde topraktan, işte balçıktan yarattık. Bakın maymundan evre evre insan olduğumuzu iddia ediliyor evrimciler. Fakat toprağın evreleşerek insan olmasını, insan şeyine, hüviyetine bürünmesini niye sorgulamıyoruz? Şimdi Cenab-ı Allah diyor ki topraktan yarattık. Toprakta ne var? Toprakta işte kalsiyum var, potasyum var, bir sürü toprak demir var değil mi? Her şey var. Bu aynı şey insan vücudunda da var. Acaba biz topraktan yaratılırken bizim nasıl bir toprakta işte mantar ürüyor, ne bileyim bir çürük şeyden solucanlar çıkıyor değil mi? Böyle kurtçuklar oluyor. Yani harbiden bir canlılar devamlı olarak yaratılınıyor yani. Acaba topraktan bizde oluşurken evreler halinde topraktan insan gibi bedenimiz olması mümkün değil mi? Elbette mümkündür. Yani acaba birden toprağı acaba heykel gibi yapıp balçıktan böyle heykelcilerin yapıp böyle killeri yoğurup insan vücudunu yaptı. O da tak diye insan mı oluştu bir can gelerek? Hayır. Yani belki de topraktan Adem Aleyhisselam'ın yaratılış şekli var edilerek ağır ağır evreler halinde belki de milyonlarca yıl sürmüştür. Ağır ağır toprak insan şeklini, bu içimizdeki kan, pıhtı nasıl ana rahminde değil mi meniden oluşuyorsa insanlar topraktan, toprağın insan halini, o potasyumunu işte demirini, felyum alıyor, bir sürü topraktan gelen şeyler var, maddeler var. Bunlar insanın içinde oluşuyor. Bu şekilde evreleşerek insana dönüşmemiz mümkün değil mi yani? İlla maymundan mı olmamız gerekiyor, maymuna benziyor diye. Evrimciler şöyle bir konu atıyor. Hadi Adem Aleyhisselam'dan var olduysak, bu kara ırk, işte Araplar kara ırk nereden çıktı değil mi? Sarı ırk nasıl oluştu? Peki senin o maymundan dediğin ırktan bizim o kara, sarı ırk, Çinliler, bilmem o kadar şeyler nasıl oluşuyor? Orada onun maymunda verdiğin özelliklerde bu özellikler de yok. Ha sen onu Adem Aleyhisselam'dan oluşmasını mantıksız görüyorsun. Maymundan gelip de bu kara ırklar, işte sarı ırklar oluşması mantıklı geliyor. Ha, bunun da cevabını vermen lazım. Yani anlaşamadığımız noktalar insanların maymundan oluşması. Ha, bunun bir şeyi de yok efendim, yani kanıtı da yok.
Belki de. Ama ne şekilde Cenab-ı Allah evreler halinde insan bu gerçek şu andaki silüetimize, görüntümüze geldi topraktan yaratılarak. Bu hangi zamanlarla, ne kadar yıllarda oldu? Adem Aleyhisselam'ın ruh üfürülüp tam gerçek anlamda insana ceset olarak ne zaman dönüştü? Bundan ilgili Kur'an'da bilgi yok. Bunda biz ancak mantalitemizi çalıştırarak bunlara karar vereceğiz. Bunlarla ilgili görüşmemiz lazım. Şimdi o zaman sorgulamamız lazım. Yani insanlar hakikaten çocukluktan baktığın zaman hep dünya evreler halinde. Şimdi büyük bir patlama oluyor değil mi? Tek bir noktadan oluşuyor. Ne oluyor? Oradan evreler halinde işte bir sürü maddeler oluşuyor, canlılar oluşuyor. Ama evvelden tek bir maddeydi. Ama bunlar işte milyonlarca yıl içinde ne oluyor? Evreler halinde dünya bugünkü oluşumunu, şeklini oluşturuyor. Büyük patlamayı da düşünmemiz lazım. Sürüngenler diyoruz. Sürüngenlerde işte timsah oluşuyor, yılan oluşuyor, bir sürü şey. Evvelden onlar icabında büyük patlamayı göz önünde bulundurursak onlardan zaten bir bölünmelerle bir şekilde milyonlarca yıl geçiyor. Bunlar oluşuyor. Bizim aramızdaki fark ne oluyor? Biz diyoruz bu oluşumlar bir yaratıcının yazılımıyla, programlamasıyla oluyor. Adamlar diyor ki işte efendim bize çocuklukta anlatırlardı. Hayvan işte uzanmak istiyor, iyice aç kalıyor. Ağaç yüksek, uzaya uzaya zürafa kendi bugünkü şeklini alıyor. Zürafa böyle oluyor. Yani adam dediği olay bu. Bize öğrettikleri bu. Yanlış mı doğru mu bilmem. Bu da şeylerde, evrimin teorilerinde var mı bilmiyorum ama bize okulda bunları öğrettiler. Peki bizi mesela sudan geldik, karada yaşamaya başladık. Peki bu yaşama süresinde alışana kadar niye bunlar yok olmuyor? Yani o kadar kolay değil ki, milyonlarca yılda insan birdenbire olan bir şey değil ki. Yani olması lazım. Yani o şey olana kadar yok olması lazım. Ölmesi lazım, açlıktan ölmesi lazım. Belli bir şeye geçiştiriyorlar. Olaya geçiştiriyorlar yani. Bu da biraz mantık dışı. Bunun bir mesela 30 dereceye ayarlıyorsun değil mi? Adam bir kombi yapıyor, bir şey yapıyor. 30 derece olduğu zaman uyarıyor, 30 derecede kalıyor. İşte Rabbimizi yaratan da evrimi buna göre yazılım yaparak, programlayarak evreler halinde bugünkü görünümümüzü almış oluyoruz.
Topraktan geliyor üzerimize yavaş yavaş bu şekilde bitkiler olarak ve canlılar olarak, evreler olarak çoğalıyoruz. Ama bu bir tasarımla oluyor. Rastgele olmuyor. Evrimcilerle bizi ayıran noktalardan bir tanesi bu. Adamlar rastgele oldu diyor, işte tesadüf oldu diyor. Ama biz diyor ki bunu bir sistematik şekilde yaratıcı yapıyor. Topraktan oluyor. Toprakta işte gittikçe vücudumuza geliyor. O içindeki maddelerle beraber tahlil yapınca bir sürü malzemeler çıkıyor tahlilde. O fazla olursa düşün. Demir fazla olursa veya az olursa vücudumuzda kanser oluyoruz değil mi? Anemi hastalığı var diyor. Ya bunun bir tasarlayıcı, ayarlayanı olmuş oluyor Rabbimiz tarafından, yaratıcı tarafından. Kendi kendine olmuyor bunlar. Ve en başta söylediğim gibi maymundan olduysa o maymunda şeyler nasıl oldu? Diğer ırklar nasıl çıktı? Onlar Adem Aleyhisselam'dan nasıl çıktı diye sorguluyor ya. Ben de o maymundan nasıl çıktı diye soruyorum. Hani maymundan evvelden o maymunların da zencisi var bilmem nesi mi vardı yani? Ben de bunu sorgularım. Buna cevap ararım yani. Ama ben ne diyorum? DNA'lara bunun yazılımı Adem Aleyhisselam'a veya ilk işte oluşan topraktan olurken bu özellik bir yaratıcı tarafından ırklar da DNA'lara yazılmış oluyor. Mesela ben bir kere gördüm. Esmer'de bir tek çocuk gözleri renkliydi. Ailesinde yok ama dedesinin dedesi öyle gözleri varmış. Demek ki ondan çekmiş. Ha, ama bu DNA'sında var. DNA'ya ilk oluşumda zenci, işte Çinli ırk, sarı ırk yazıldıysa, bunu bir yazılımcısı varsa bunun da olması gayet normaldir. Yerine göre iklimsel şeyler de etkili de oluyordur tabii. Yani o DNA yapısına sahip olan Adem Aleyhisselam'dan, ilk insandan diyelim çoğaldıktan sonra bir kısım diyelim ki o DNA yapısı olan sarı ırk Asya taraflarında yerleştiğini için, çoğaldığını için o ırk orada DNA'sında olduğu için orada o Çinliler, o sarı ırklar çoğalmış olabiliyor. Yani demin dediğim gibi bizi ayıran özellik evrimcilerden, evrimcilerin rastgele, bizde ise bir yaratıcının, tasarımcının bu işi bilinçli olarak yaptığı hakkındadır.
Daha fazla uzatmıyorum çünkü insanlarımız kitap okumadığı gibi uzun videoları da dinlemiyor. O yüzden <laughs> YouTube zaten short'u çıkarttı. Kısa videoları maalesef biraz üşengeç bir milletiz. O yüzden teknik konulara girmeden sadece mantıki konularla izah etmeye çalıştım. Teknik konuları isterseniz yorumlarda tartışırız veya başka videolarda konuşuruz veya canlı videolarda tartışırız ve sizleri Ugur Erol Yeni Dünya YouTube kanalına bekliyorum. Diğer konuları izlemek isterseniz konuları orada bulabilirsiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet ediyorum.